İlyas. İyi kontrol geldi İsmail'den. İsmail son çizgide içeriye çevirdi. Yine dokunamıyoruz. Döndü geriye. Alhan, Harun. Harun arka direğe doğru ortaladı. Samet'e gelmeden Can kornere gönderdi. Artık bir çift forvet gibi Enes de Kaan'ın yanına yaklaştı değerli izleyenler. Sağ kanattan gelişiyor yine. Murat. Kaan baskı yapıyor Murat. Harun oynadı. Harun. Alhan Berkay Arslan. Harun. Savunmanın arkasına doğru gönderdi Kadir. Offside. Barış. Harun. Berkay Arı. Harun. Harun topla ilerledi, geriye döndü. Emre oynadı. İyi paslaştı o noktada. Alanya Kestel Spor sağ kanattan gelişiyor atak. Şimdi kaleye doğru gönderilen top out'a gitti. Havalandırmıştı. Fatih sağ kanada oynadı Harun. Hücuma destek veriyor Harun. Ortalamadı. Döndü geriye. Şimdi orta geldi arka.